Bu ne yapıyor ya?
Sabah işe gidiyorum. Karnım biri ağrıyor, altıma sıçacağım. Benzinle koşa koşa gittim. <laughs> Tabii.
Nerede abi?
Bir soldan, şeyden sağdan gir şeye, E5'e.
Uzak mı?
Yo, bir ileriki köprü.
Of.
İki ileriki köprü pardon.
Ha tamam. Osman hızlı gitsene kardeşim. Allah'ın vallahi çok kötü karnım, gülüyorsun da.
Kanka gidiyorum işte.
O ishal oldu herhalde ya.
İshal oldum ananı sikeyim.
O kötü artık. <laughs>
Of. Aa. Oğlum hızlı sür amına koyayım ya. Osman vallahi karnım çok kötü ya.
Neyin var oğlum?
Anlamıyorum amına koyayım. Ananı sikeyim. Oğlum nasıl bir ağrı ya? Of. Ya git öyle yavaş git amına.
Neyin var kardeşim?
Oğlum şu at şu vitesi amına kaçtı.
Kaç?
Ha at amına koyayım. Vallahi çok kötü lan.
Kaça atacağım kaça? Otomatiğe takayım mı?
Kaçtı?
3.
4 hangisini alsın ben atayım dursana.
At. Çek aşağıya.
Lan oğlum dur, yanlışlıkla geri.
Tamam. <laughs> Karnım ağrıyor diye vites atıyor. <laughs>
Öleceğim, yemin ederim beni hastaneye götürün. Murat ya, idolsün sen ya.
Abi vallahi ağrı girdi, acayip bir ağrıydı ya.
Yine yavaşladım ha.
Bak şu an geçti.
Bak yavaşladım ha.
Yavaş git.
Siz sen rahatlarsın.
Yok abi o gelmiyor biliyor musun?
Gelir gelir canım.
Gelmiyor abi. Böyle rahatladığını hissediyorsun.
Su dokun.
Böyle kalkıyorsun ondan sonra bir yarım saat sonra yine ağrı.
Şurada bir Opet var sanki ha.
Oo.
Ha, sağda da var, sağda da var evet.
Gireyim mi ona? Yok direkt gideceğim kanka, ben giremem oraya.
Nereye?
Opet'e.
Ha, oraya yani o.
Gireyim oraya.
Gir gir.
Şu an ağrı yok bilmiyorum gir. Gir Osman oğlum gir.
Karar ver.
Allah'ın adını aldım gir lan Osman. 2 dakika gitsene kardeşim. Alırlar mı içeri Osman?
Alırlar lan, niye alır?
Gir lan bak şuraya gir.
Arabayı benzinlerin oraya çekme, sola doğru git.
Meyve suyu istiyor musunuz alayım?
Biz alırız, sen tuvalete git.
Sen tuvaletine git.
Tamam alsanıza bana da bir tane. Limon.
Şerefsiz karnın ağrıyor. Sola doğru git Osman.
Limonla. Nerede? Hani?
Tuvalet mi?
He?
Şeydedir o, marketin içindedir.
Aa o gördüm gördüm.
Koş koş sıç.